İstanbul adının kökeni aslında çok net. Ama sanırım bazılarımızın duymak ya da inanmak istedikleri bir iki farklı iddia da var. Bir tanesi İslambol. Yani İslam'ın bol olduğu yer anlamında. Bu çok mantıklı ve güçlü bir tez değil aslında. Çünkü birincisi Fatih'ten önce şehirde İslam hiç de bol değildi. Hatta Fetih'ten sonra tanıştı bile diyebiliriz. Ayrıca hiçbir kayıtta İslambol olduğu ile ilgili de bir bilgi işaret yok. Bir diğer iddia ise Stan Poli sloganı. Fetih sonrası panikleyip şehirden kaçma eğilimine giren Türk ve Müslüman olmayan İstanbullulara hitaben Fatih'in yayınladığı bir duyuru. Ki böyle bir duyuru var, bu doğru. Stan Poli, şehre doğru, şehre dönün. Yani kaçmayın, gitmeyin anlamında. Şehrin adına köken olmuş gözükmüyor. Çünkü Konstantinopol, Stantinopol, Stampol ve İstanbul dönüşümü son derece doğal ve gerçekçi. Bir İstanbul gününden herkese sevgiler.